Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle e, internet oyunu oynayacağız. Bu sefer Face'ten değil internetten oynayacağım. Soma'dayım şu an. Soma'da video çekiyorum. Sabahın köründe çekiyorum, millet uyuyor. Ondan sessiz konuşabilirim. Ses sesini yükseltirsiniz. Şimdi başlayalım oyun. Üç. Ben iki be. bire girmişim, ikiye girecektim. Birdeki sorundan dolayı açamıyorum. Ben de sorun yapıyor. Sesini kapatacağım. Oyunun çok fazla geliyor çünkü. Sesim kötü gelebilir. Hastayım. Hadi başlayalım. Çıps, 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 çıps. Sen öleceksin. Hülo. Oyunda C ile bir şeyleri kaldırıp C'ye tekrar basınca atabiliyorsunuz. Ben size oyunu tanıtayım. <laughs> X ile yumruk atıyorsunuz. Z ile savunma. John. Adamları da atabiliyorsunuz ayrıca. Lan dur bir. Şöyle göstereyim. Sen kimsin? Kime lastik atacağım? Yok pardon, yanlış söyledim. Sen kimsin? Kime varil atacağım? Lan. Ah, burada kaldım. Ah, yanlış tuşa basıyormuşum iki saattir. Hadi lan. Mal. Oruç tutuyorsanız orucunuz kabul olsun. Allah kabul etsin. Şahsen tutmuyorum ben. Susuzluğa dayanamıyorum. Açlık sorun değil benim için de. Gerçi hasta olduğum zamanlar biraz tutabiliyorum ya. Sen kimsin de kime yumruk atacağım? Gel lan. Two, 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 two. Özel gücüm geldi. Büyük adamlar oluyor. Ben ona saklıyorum özel güçlerimi. Ama burada var mıydı hatırlamıyorum. O yüzden gene saklayacağım. Kimse bana yumruk atamaz. Hüla! Böyle bir özel gücümüz var. Göstermek için yaptım. Hüla! Oyunda çok fazla konuşmayabilirim. Konuşulacak bir şey değil zaten. Gel. Seni sana atarım. Atarlanırım. Hı. Atarım. Gel yeşil. Ya yeşili istiyorum ben. Yeşil. Şunun şapkasını düşür oğlum. Heh. Aferin. Bir benim şapkam kalabilir. Ha. Hı.
Çok güzel bölüm. Ben bu bölümü burada bitireyim. Ee, bir dakika. Görüşürüz.